Herkese merhabalar arkadaşlar. Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Uzun zamandır beklediğiniz işte bedava kıyafet alacağız. Yok bedava sandık alacağız. İsim değiştirme kartı lazım. Uçak. Evet, oyundaki birçok insan uçak alamıyor, atamıyor. Ama bu taktiklerle bedavaya uçak alıp popülerlik atabileceksiniz. Ki benim bile iki üç tane uçağım var. Sadece pahalı. bin U C yüz T L. Çok fazla giriyor. Size de girmesin efendim. Bedava alınacak taktiklerini göstereceğim. Ama ondan önce ne yapalım? Şuradan etkinlik kısmına girip etkinliklerden çok güzel hediyeler kasabiliyorsunuz. Şu anda bu etkinlikler yeni geldi ve bunları tamamlayın arkadaşlar. Bu göstereceğim etkinlikler değil ama bugün gelen özel etkinliklere birazdan geçeceğiz. Burada işte maç tamamla, işte bir maç tamamla, üç maç tamamla, hasar ver, işte beş yüz üç yüz hasar ver. Yani bunları hiç uğraşmasanız bile otomatik olarak kasabiliyorsunuz. Buradan kastıklarınızda bu şu kıyafetlere falan boşu boşuna harcamayın. beş günlük kıyafet bunlar zaten. Buradan mutlaka gelip klasik kuponlardan kasın. beşten alabiliyorsunuz. İşte yoksa malzeme kuponunu kasın. G parasını, A G parasını falan kasın. Çünkü şu anda çok güzel kıyafetler geldi. O yeni gelen kıyafetleri de göstereyim sizlere hemen. Şuradan. Şuradan giysiler bölümüne tıkladığımız zaman mesela burada aşağı doğru iniyorsunuz. Mesela yeni gelen kıyafetlerden ne var? Ee, şu U C'liler yeni geldi. A G'lilerden de yeni gelenler var arkadaşlar. Yani çok yüksek paralar harcamadan e, G parasıyla, A G parasıyla gördüğünüz gibi yaramaz kovboy seti gibi, işte buradaki yağmacı seti gibi setler alabiliyorsunuz. Şu anda oyunda çok fazla etkinlik var. Mutlaka A G paralarınızı kasın arkadaşlar. Bu arada yılbaşına özel de mükemmel bir çekilişimiz var sizlere. Rampage'de ortak düzenlediğimiz yılbaşı çekilişi var arkadaşlar. Diyeceksin ki ben yılbaşı çekilişine katılmak istiyorum. İşte ne kazanacağız abi diyorsunuz. Hop gösteriyorum. Rampage'in bir tane mouse'u var arkadaşlar. Şöyle Rampage Trump Mouse. Ee, ufakça özelliklerden bahsedeyim. Komple R G B makro tuşları var. altı bin iki yüz D P I e, ve komple içerisindeki renklendirmeleri de siz ayarlayabiliyorsunuz. Arayüz panelinden şu şekilde göstereyim. Bunların e, bir kulaklık, bir klavye ve bir tane de mouse çekilişimiz var. Instagram postunu siz bu videoyu payla-, izlediğiniz anda ben paylaşmış olacağım. Kulaklığa geçelim. Kulaklığımız tam telefonlar ve bilgisayarlar için de uygun. Hem telefonlarda hem tablette hem de bilgisayarda rahatlıkla kullanabileceksiniz. Rampage'in Super B modeli arkadaşlar. Şöyle kapağını açayım. Yakından da göstereyim sizlere. Bundan bir tane daha önce çekilişle vermiştim sizlere arkadaşlar. Ee, kullanan arkadaş çok memnundu. Hatta story'de paylaşmıştım. İkinci ürünümüz bu. Yaklaşık yüz elli T L. Hmm, kulaklığımız yüz elli T L. Mouse'umuz iki yüz T L. Klavyemiz ise Rampage'in X-Jammer marka. Şu şekilde Rampage'in klavyesi arkadaşlar. Gerçekten çok sağlam klavye, komple R G B ışıklandırmanın aydınlanması var. Ayrıyeten de şuradan e, hafif ve metal kasa olduğunu da gösterebiliyorum. Üzerinde de multimedya tuşları, yani ses açma, kapama, işte videoları ileri geri sarma gibi özellikler var. Bunlar için ne yapıyorsunuz abi? Kanala abone oluyorsunuz. Ayrıca bunların yanında da on tane de Royal Pass vereceğim. Bunlarla kanala abone oldunuz abi. Ondan sonra ne yapıyorsunuz? Gidiyorsunuz, Instagram adresimiz şu anda çıktı. Vezir Bey hesabını takip ediyorsunuz.
Son posta üç arkadaşınızı etiketleyip Instagram adresimizi takip edip bir de beğeni atıyorsunuz gönderiyi arkadaşlar. Çekilişimiz bu şekilde, yaklaşık bir bin T L'lik yılbaşı çekilişi düzenliyorum sizlere, haberiniz olsun. Şimdi geldik oyuna. Başlıkta gördüğünüz gibi işte bedavaya popülerlik nasıl alınır? Bedavaya e, işte isim değiştirme kartı nasıl alınır? Aşağıda etkinlikler kısmının üzerinde yılbaşı eğlencesi diye bir tane mod var arkadaşlar. Buraya yılbaşı eğlencesi moduna tıklıyorsunuz. Sonra ne yapıyorsunuz? Burada böyle bir sayfa çıkıyor. Diyeceksiniz ki abi bizim U C'miz yok. İşte iki bin yirmi bir U C'yi biz nereden bulacağız diyeceksiniz. Ee, bunu bulmayacaksınız. Bunu atan insanlar var. Onlardan toplayabiliyorsunuz. Ben şimdi ödüller kısmına geldim. Ödüllerde bir tane şu şekilde çok güzel bir kıyafet veriyor. Set olarak veriyor. Bunu almayı düşünüyorum bu arada ben. Oyunda çok fazla insan da yok. Alırsanız da bu arada e, mutlaka bunu kullanın. Daha sonra çantamız var, paraşütümüz var, çok güzel. E, bunu zaten oyun içerisinde U C yüklediğimiz zaman veriyordu, aldık biz. E, uçak gördüğünüz gibi dokuz yüz doksan dokuz puan kasarsanız burada arkadaşlar uçağa sahip olabiliyorsunuz. elli kasarsanız bir tane topa sahip olabiliyorsunuz. E, aşağıda işte on kasarsanız bir tane iki bin yirmi bir popülerliğine, yüz yirmi kasarsanız bir tane klasik sandığa, e, bin iki yüz kasarsanız da on tane klasik sa- sandığa sahip olabiliyorsunuz. Bunun haricinde de gördüğünüz gibi üç yüz puan da toplarsanız bir tane isim değiştirme kartı veriyor. Bu etkinliğimiz arkadaşlar şu şekilde videosunu da açayım sizlere hemen. Ayın üçüne kadar sürecek. Bu videoyu ben e, otuz birinde paylaşacağım. Yani otuz birde dair dört gününüz olacak. dört gün içinde mutlaka gelip kasın arkadaşlar. Videoda şu anda açılmıyormuşsunuz. Diyeceksiniz ki nasıl kasacağız abi? Çok kolay. Şuradan görevler kısmına tıklıyorsunuz. Günün ilk girişini kastık abi. Hop bir tane aldık. Günün ilk paylaşımını yaptık. Aldık abi. Sonra ne diyor? Arkadaşlarınla maç tamamla yapacağız. Gidip arkadaşlarınızla maç tamamlayacaksınız. Bir tane de oradan alacaksınız. Sonra buraya geliyorsunuz arkadaşlar. on tane gördüğünüz gibi bir tane çubuk karşılığında bize on tane veriyor. Biz buradan şöyle bir on tane aldık. Bir tane daha free bastık. Bir on tane daha aldık. Ne yaptık? yirmi tane buradan e, kaskımızı kastık. Gördüğünüz gibi yirmi kaskımızı aldı. Diyeceksiniz ki abi biz dokuz yüzü bini nasıl kasacağız? Çok basit. Bu ekran açık bir şekilde bekleyeceksiniz arkadaşlar. Ekran açık şekilde bekledikten sonra ne yapıyorsunuz? Bakın hediye kutusunun üst tarafına tıkladığınız zaman burada bir sürü seçenek var. İşte birinci sayfa, ikinci sayfa, üçüncü sayfa, dördüncü sayfa, işte beşinci sayfa gidiyor ama burada bakın kalan sürekli sıfır görünüyor. Bunun da mantığını hemen sizlere anlatıyorum. Birçok oyuncu bilmiyor çünkü. Gördüğünüz gibi şu anda çevrim içi oyuncu sayısı dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz görünüyor. Burası on dört bin olabilir, on beş bin olabilir. Şu anda ekran açık bu şekilde bekleyen dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz kişi var arkadaşlar. Mesela ben zengin bir insanım. E, buradaki setler çok hoşuma gitti. Bunları almak istiyorum. İşte buradan ne bileyim uçak bak on bir bin kişiye çıktı bir. yüz on sekiz bin kişiye çıktı, gördünüz mü? yüz on sekiz bin iki yüz altmış altı kişiye çıktı. Ne bileyim bu seti almak istiyorum kendime işte. Ne yapacağım abi? Gelip buradan iki bin yirmi bir U C karşılığında iki bin yirmi bir tane bundan alacağım. Ayrıca de sandık alacağım. Sandık aldık. E abi bizim U C'miz yok. Biz sandık alamıyoruz. Nasıl yapacağız bunu diyorsanız bu ekranda bekliyorsunuz. Ben de şu anda birazcık lafı uzatma sebebim de bu, bekliyorum arkadaşlar. Buradan bir kişi aldığı zaman burada diyor ki işte e, bakın. Mesela bu adam Irich Name.
E, buradan bu sandıktan gelip satın almış. Aldığı zaman siz de buradan ödüllerinizi toplayabiliyorsunuz. Bu ödüller size A G olarak, klasik parça olarak, B P olarak veya buradan çubuk olarak size geri dönüş yapıyor arkadaşlar. Birazcık beraber bekleyelim. Mesela şu anda bize daha hiç düşmedi ama adamlar sürekli topluyor. Bakın buradaki toplayan adamların hepsi şu şekilde buradan toplayan insanlar. O yüzden bu sayfayı arada şöyle kapatıp açın arkadaşlar. Böyle yılbaşı eğlencesine tekrardan tıkladık. Şimdi bakın daha atan olmadı. Gördüğünüz gibi bu çocuktan sonra daha atan olmadı. Biz bekleyeceğiz. Bunların bu kadar çok çıkmasının sebebi mesela adam gidiyor Kuzey Amerika'da atıyor. Kuzey Amerika'dan topluyorlar. Asya'dan atıyorlar. Asya'dakiler topluyor. Burada bütün dünyadaki insanlar görünüyor bakın. Gördün mü? Herkes buradan şu anda sandık topluyor ama daha Avrupa'da alan olmadı. Bekliyoruz abi. Burada bu sayfayı açık bir şekilde beklemeniz lazım. Yani birazcık emek vermeniz gerekiyor arkadaşlar. İşte e, ne bileyim işte buradan uçak almak için, top almak için veya sandık almak için veya isim değiştirme kartı almak için e, burada beklemeniz gerekiyor birazcık. Şöyle şunu tekrardan basalım. Akşam saatleri daha popüler oluyor bu arada. Gündüz saatlerinde çok fazla atan olmuyor. Ee, diğer ülkelerde mesela senin sunucun değişiktir, Asya'dadır, Amerika'dadır, işte e, bayrağın değişiktir. Oralardan da çok atılan yerler varmış ama bunları tavsiye etmiyorum. Bir etkinlik için e, bölgenizi veya bayrağınızı değiştirmeyin arkadaşlar. E, şöyle e, Rich Name'den daha fazla atan olmamış, en fazla. Ben bakın bugün iki kere toplamışım burada gördüğünüz gibi. Toplamda on kere toplayabiliyorsunuz. Şöyle birazcık daha bekleyelim. Birazcık sayfa geçelim. Arada bu hatayı verir. Direkt tamam deyin geçin arkadaşlar. Evet bakın attılar. Şu anda ekranda bir sürü sandık indi gördüğünüz gibi. Mesela bak buna tıkladım. Gördüğünüz gibi yüz elli B P kazandım arkadaşlar. Mutlu yıllar, ödüller için mesaj gönderin. Lütfen almayı unutmayın diyor. Mesela Dadaş. Bir adet Dadaş buradan gelip bizden almış arkadaşlar. Şu anda topladık. Bir kişiden sadece bir kere toplayabiliyorsunuz. Bakın gördünüz mü? Dadaş'ınki sıfır yazdı. Dadaş geldi buradan abi iki bin U C verip şundan aldı. Ee, bize de hediyeler dağıttı. Şimdi birazcık daha bekleyelim bakalım başka kim çıkacak. O diğer arkadaşlardan toplayalım. Yani bir dakika bekledik. Bir kişi attı. Dediğim gibi gece saatlerinde daha fazla oluyor. Arkadaşlar bir de on tane toplayabiliyorsunuz. Ben üçüncüyü aldım şu anda. Şöyle bekleyelim bakalım. Yani bildiğiniz gibi Avrupa sunucusunda bir tık bunlar az harcanıyor. Ee, evet geldi. Mesela yenisi geldi hemen. Şöyle toplayalım abi. Yine B P geldi. Bir tık şansım yok bugün. <laughs> Şöyle. Gördüğünüz gibi bir daha attı. Ondan da aldık. Knight bir tane daha attı arkadaşlar. Gidip onu da toplayalım. Şöyle. Evet kaçırdık. Adam iki tane aldı gördünüz mü? Geldi iki bin tane iki bin U C'lik aldı mesela. Biraz daha bekleyelim. Bakalım kim atacak. Şurayı biraz daha arttırmak istiyorum. Bakalım şeyi düşürebileceğim mi? Fişek şunlardan düşürebileceğim mi? Onu merak ediyorum. Çünkü gündüz ee, klasik parça kuponu A G aldım. Bir de B P aldım. Şu ana kadar daha şey alamadım. Şunlardan alamadım. Biraz daha bekleyelim.
Gördüğünüz gibi üç dört kişi attı şu anda. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda bir kişi daha attı. Gidip onunkini toplayalım. Name attı. Bakın mesela bundan da A G parası kastım. Bu şekilde günde on tane hediye toplayabiliyorsunuz. Arada bunlardan atıyor. Şansınız varsa kasabilirsiniz. Efendim bu video bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir video videoda
Temiz kameraya abone olmayı unutmayın.
Evet, Pati Bey de arkadan bağırıyor. Abone olmayı da unutmayın da bir iki yüz elli bin liraya doğru gidelim. Teşekkür ederim efendim.
Vezir Bey abonelik bekliyoruz.
Gör. Kızıl Hanım'dan da geldi abonelik. Efendim lütfen bir abone olun da bir iki yüz elli bine gidelim. Çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.